Patiswiss ve Agrobay. Kadın emeği sömürüsünde sermaye nasıl kadın dostu ve kadın istihdamı postuna sarılıyor? Bu gerçeklerin çok çarpıcı bir biçimde görüldüğü iki fabrika, iki üretim birimi. Bu fabrikaların sahipleri, kapitalistleri kadın girişimciler olarak boy gösteriyorlar. Yeni nesil şımarık burjuvalar bunlar. Ailelerinin şımarık çocuklarını temsil ediyorlar. Kadın istihdamı, nankör işçiler, eşitlik masal, masalları, lüks şatafatlar yaşamlarının en büyük parçası haline gelmiş durumda ve bunu utanmadan, sıkılmadan boy boy paylaşıyorlar basında. Ama ikisi de işçiler, emekçiler haklarını isteyince son kertede gelip Allah'a ve devlete sığınıyor. Bakın ne diyorlar. Patiswiss'in sahibi Elif Aslı Yıldız, önce Allah, sonra devlet, hukuk ve cumhuriyet çalışanın ve doğrunun yanında şükür olsun diyor. Agrobay'ın patronu ise Arzu Şentürk, kimler işten çıkarıldı baktınız mı? Devletin kestiği parmak acımaz. Agrobay değil, bu insanların hedefi ülke, vatan, topraklarıdır diyor. Özak, Şileci, Trendyol, bütün bunların sömürücü kapitalistlerin de durumu bundan farklı değil. İktidar, yerel mülki amirler, valiler, kolluk güçleri ve müftüler, tarikatlar, cemaatler. Hepsi sömürü için işçilerin karşısında birleşiyorlar ve işçi sınıfının, emekçilerin en insani, en doğal hakları söz konusu olduğunda onlara karşı yek vücut oluyorlar. Bu işçi sınıfımız, emekçiler için öğrenmeleri, almaları gereken aynı zamanda bir devlet demokrasi dersidir. Devlet kimindir? Demokrasi kimden yanadır? Bunu en iyi bu işçi kardeşlerimiz yaşayarak öğrendiler, yaşayarak öğreniyorlar.